Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kitaplığımı düzelteceğiz. İki kitaplığımı da düzelteceğiz. Şimdi birinci kitaplığımın fotoğraf, e, resim, yani daha doğrusu resmini size göstermek <laughs> istiyorum. Karmançor. Aslında diğeri daha da karmançor. İşte arkadaşlar bunları düzeltmeye çalışacağız. Çalışacağız çünkü bu artık nasıl düzeltilirse artık arkadaşlar bilmiyorum. Verilecekler, kullanacaklarım ve de e, geri dönüşüme gönderilecekler diye ayıracağım. O zaman hadi başlayalım. Şöyle ben kamerayı ayarlayıp geliyorum. Şimdi devam edelim. Ben direkt e, kendimi göstermeyeceğim buralarda. Şimdi bu kağıtlardan başlayalım. Bunlar neymiş? Bunlar benim anlamadığım konular hakkında minik çıkardığım kağıtlar ve A dörtler. Bu kağıtları aslında şöyle mesela şu bilişim dersinde X ve Y koordinatları. Şunları çıkarayım ben. Bunlar boş A dörtler. Bunları ben ayırıyorum. Çünkü bunları e, geri dönüşüme göndermeyeceğim. Yani evde kalsın, üzerine not alırım. Şimdi aa, burada pompon varmış. Arkadaşlar pomponu çok aramıştım, bulamamıştım. İyi hadi buldum onu da. Şimdi devam edelim. Burada nedense kardeşimin kitapları da var. Şöyle çıtı pıtı ev çalışmaları falan. İlk defa gördüm. Sıfır, sıfırdan beşe Tonguç. Ay beşinci sınıf kitabımı buldum. Şu an çok mutluyum. Cidden yani. Ama arkadaşlar cidden çok güzel Tonguç. Beğeniyorum. Bunu da geçelim. Daha sonra burada buradan yani Ahmet hocama da sevgilerimi gönderiyorum. Zorla bize şu notları yazdırıyordu. Onun notları. Çok güzel notlardı cidden. Ee, arkadaşlar ayrıca siz bu notları Sosyal Bilgiler Biz sayfasından da kullanabiliyorsunuz. Aşağıya e, adını yazarım. Tamam mı? Daha sonra burada gene A dörtlerimiz var. Bunu Mustafa Turgut çizdirmişti. Resmim cidden çok kötü. Mustafa hocama da buradan selamlarımı gönderiyorum. Bunlar da A dörtler. A dört, A dörtleri gene o tarafa bırakıyorum. Arkadaşlar bu aslında maratonun bir yani kelime neyi? Kelime bankası, soru bankası gibi bir şey aslında. İçinde böyle kelimeler var ünite ünite. Çok be- beğeniyorum arkadaşlar. Sizin almanızı da tavsiye ederim. Aslında bu yani şey videosu gibi de olabiliyor. Nasıl diyeyim? Öneri videosu gibi. Burada bir defterim var. Deftere geçiyorum. Şöyle bir saniye. Aa, çözdüğüm denemelerden birini buldum. Sözel çözmüşüm. Ee, Çağan Yayıncılığın üç yanlış çıkmış şöyle. Cidden çok güzel. Ee, daha sonra böyle bir tane bir deneme daha çözmüşüm sözel sayısal. Bu birleşik ama.
Ha, şu birmiş. Arkadaşlar şu birmiş. Şu üçmüş çanta yayıncılığı. Daha sonra kardeşimin kitaplarını ayırıyorum. Arkadaşlar en sevdiğim kitaplarımdan biri denilebilir. Tudem Tüm Dersler Soru Bankası. Arkadaşlar soruları beceri temelli. Süper bir kitap, yani ben çok beğeniyorum. İkinci sınıftan beri ben bunları kullanıyorum. Şu sayfa sayfa soruları var. Ben yani çok seviyorum. Öneririm. Şu bir banka zaten devlet okulunda okuyanlar bilir. E, Milli Eğitim bize hediyesi olarak vermişti bunun serisi. Ve beş kitap var. İngilizce, bir saniye. İngilizce, Türkçe, matematik, sosyal ve fen bilimleri olarak. Güzel yani. Güzeller. Daha sonra arkadaşlar üç tane deneme kitabımı buluyorum. Ay. Çok özür dilerim, kamerayı düşürdüm şu an. Heh. Şimdi e, yeni nesil tarzı yani PISA tarzı sorular. E, puan yayıncılığının denemeleri. Çok güzeller. Hatta ben bunun sosyalini bulamadım diye alamamıştım. Türkçesinin zaten bitmeye yakın, matematik ve fen. Yani arkadaşlar ben bunları çok beğeniyorum. Almanızı çok çok tavsiye ediyorum. altıya geçecekler için. Ya da diğer sınıflarda aslında kullanabilirler. Şimdi şurada şöyle üçlü seri var. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi kitapları ben kameranın arkasına yerleştirdiğim için e, dağılabiliyor. Şimdi Zoru Bankası, Tonguç sıfırdan altı, Tonguç sıfırdan altıya sesler ve sözel. Yani cidden çok güzeller. Ben çok beğeniyorum yani. Kullanmanızı tavsiye ediyorum şu üç kitabı. Heh, şimdi ay Bilbank e, test kopar çeklerinde bunlar devamları. Şu arkadaşlar bir sürü kitap var. dört ders. E, bunu da zaten bize Milli Eğitim vermişti hediyesi olarak. Şu an çok teşekkür ediyorum Ziya Hocam size. Ya da hani Milli Eğitim Müdürlüğü müdür? Bakanlığı mıdır? Bir saniye düşünmem <laughs> gerekiyor. Neyse biz geçelim arkadaşlar. Tabii ben bunları kullanmayacağım. Yani eski yayın olduklarından dolayı çok kullanmıyorum. Bunu da geçiyorum. Tabii arkadaşlar ben sonradan ayıracağım. Çünkü kullanacağım kitapları zaten kafamda belirledim. Şu zoruyu kullanıyorum. Sıfırdan altıya sözelleri atmam kesinlikle. Bunları kullanıyorum. Tudem'i bırakacağım. Başka da çok bırakacağımı sanmıyorum. Sevdiğim bir poşet mi? Aa, bir poşet buldum ama neyse. Ee, şurada anlamadığım konuların içini ben Tonguç'tan hep e, böyle kesmiştim. Anlamadığım konular ben buradan çalışıyordum. Öğretmenlerimden falan buradan yardım alıyordum. Bu Türkçe herhalde. Evet Türkçe çünkü isim ad falan diyor. Buradan Duran hocama da e, sevgilerimi gönderiyorum. Bu girdiğim bir sınavın kitabıydı aslında şu böyle. Hmm, hadislerle bir saniye. Arkadaşlar adını unuttum ve hatırlamak da istemiyorum. Çünkü cidden çok zordu. Çok zor bir dönemde girdim.
Şöyle öğreniyorum demiş size gösterdiğim aslında kitapların bir neyiydi? Ha, pardon, onu daha göstermemişim. Bu da bir faskül. E, bir kitabın faskül. O şu kitabın faskülü, bir saniye. Faskül, ben çok dağınık olduğum için yani şu kitabın faskülü aslında. Ondan dolayı şu üç tane faskülü var. Birleştirdim onları. Bunlar kesinlikle atacağım. Yani atacağım derken geri dönüşüme atacağım ya da verilecekler. Aslında ben onu hiç kullanmamışım. Konu anlatımı da veririm. Şunlar kardeşimin kitapları. Onları geçiyorum. Çantanın matematiği var. Ben bunu atmam. Daha sonra bu da çok güzel bir yayın. Daha sonra burada Ortaokul Türkçe Özgün Yayınlarınki var arkadaşlar. Ben bunu yani çok beğeniyorum. Konu özetleri var, testler var, yazılı örnekleri var. Yani çok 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 tavsiye ediyorum. Bunu almanızı çok çok tavsiye ediyorum yani. Çok çok. Bu da bir defterim. Defterlerimi geçtim. Arkadaşlar ben bu kitapların Gama Yayıncılığın Nar Fen Bilimleri Soru Bankası ile Nar Sosyal Bilgiler Soru Bankası. Ben bunların e, gerçek kitaplarını bulamadım. İnternetten zaten hani kendi P D F'lerini paylaşıyorlarmış kendi yani Gama Yayınları. Ondan dolayı ben de oradan çektirdim. Çok güzel kitaplar. Soruları kaliteli arkadaşlar. Almanızı bunu da öneriyorum. Çok sevmediğim ama yani <laughs> kitaplığımda bulunan fen bilimleri kitabım var. Yani soru gezegeni, gezegen yayıncılığın arkadaşlar soruları, yani gezegen yayınlarının ben bu şeyini beğenmiyorum. Yani aslında gezegen yayınları çok güzel ama ben bunu beğenmedim. Çünkü çok kötü cidden. Yani ne bileyim arkadaşlar sorular falan yani çok açık uçlu sorular. Bazen cevap anahtarında çok fazla yanlışlıklar var. Ondan dolayı ben çok beğenmiyorum. Şimdi matematik, bu da fasküllü. Kaç faskül bilmiyorum. Ama bu Martı Angel'ın ben cidden hani bunu da çok beğeniyorum. Soruları çok kaliteli. Yani almanızı öneririm. Tabi bu başlangıç için yani kolay ve zor sorular karışık. Şöyle bir saniye. Bunu gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum ama cidden çok sevdiğim bir kitabım. sekiz yüz otuz sayfa ama yani ben çok seviyorum. Ama yani biraz eskitmişim. Çok güzel bir kitap yani kullanmayı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar burada kitaplarımın sonuna geldik ve ben size hemen e, kitapları belirledim. Şöyle bir saniye hemen size göstereyim. üç dört kitap aslında belirledim. Tonguç Soru Bankası. Tonguç'un sıfırdan altıya sayısal ve sözellerini belirledim. Hemen onlar böyle dolabıma koyayım. Yani kamerayı. Bunları çekeyim ki rahat görünsün.
Yataylamasına koyacağım ben. Yataylamasına bence daha güzel olur. Bunları koyuyorum. Daha sonra Tudem'i alacağım arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. İşte Tudem'i kaldıracağım. Şimdi Tudem kitabımı da size göstereyim. Tudem de bu. Bunları saklayacağım arkadaşlar. Ayrıca ses için çok özür dilerim. Benim kardeşim odaya almıyorum diye küçük kardeşim bağırıyor. Dediğim gibi gene şu iki kitabımı kaldıracağım. Aslında yani şu kitap, şu iki kitabı bir de şunu kaldıracağım. Konu anlatımı. Konu anlatımı çünkü eksik olduğu bazı konular olabilir. Bundan bakacağım. Ayrıca arkadaşlar ben sadece kitaplarla yetinmiyorum. Bazı uygulamalar da kullanıyorum. Örneğin Morpa Kampüsü gibi. Öneriyorum da. Bu arada ben bu kitabımı da koyuyorum. Çünkü yani konu anlatımım eksik olabilir. Dediğim gibi Morpa Kampüsü kullanıyorum. Arkadaşlar çok güzel. Aslında fiyatı da o kadar pahalı değil yani. Ben çok beğeniyorum. Şimdi o zaman diğer kitaplarımızı bence yani videonun dakikası uzuyor ama ben çok bir sıkıntı olmaz. Şimdi bunlar e, <laughs> ay, biraz çözdüm biraz çözmedim yani tam anlamıyla çözmedim. Çünkü daha bir sürü çözülecek test var. Ben sevdiğim kitaplardan genelde çözüyorum. Sevmediğim kitapları çözemiyorum. Yani ben de bunları sevmediğim için çözmüyordum. Matematik hocamız Ali Bağ, buradan ona sevgilerimi gene gönderiyorum. Ee, çözdürdüm matematiğini. Yani o bir şey değil zaten, hani öğretmen sanki ders kitap gibi olarak kullanıyordu. O yüzden ben bunu geri yerine hani koyacağım normal olarak. Yani bu geri dönüşüme gidecek. Daha sonra şuradan şöyle ay üçlü seri yapmıştım ben. Ama o diğer kitaplarını şu an göremiyorum. Ama yani he, şu ve şu, şunları da arkadaşlar ben bunlar bence hani geri dönüşüm, e, ay geri dönüşüm değil, verilecekler arasına giriyor. Çünkü bunları da çok çözdürmedim. Zaten denemelerim bilindiği gibi hep bunlar geri dönüşüme gidecek, şunlar falan filan. Bunlar sosyal bilgiler sonuçta, sonuçta bunlar da yani olduğu için. Ben bunu fenle çok beğeniyorum. Fenini buraya koyuyorum, sosyalini veriyorum. Sosyali de güzel ama yani ben fen daha fenciyim yani. Fen seviyorum. Bu çek kupartesleri de ben gene çok çözmedim. Arkadaşlar neden çözmediğimi söyleyeyim. Bunlar aslında eski senelerin yani iki bin on yedi iki bin on sekizin olduğundan dolayı ben çözmedim yani. Ne bileyim çözmedim, istemedim. O yüzden ben bunları gene verilecekler arasına koyuyorum. Ya tek ben değil aslında bunları geri dönüşüme göndermem gerekiyor. Sonradan e, tabii ki gene ayırırım. Hmm, bunlar bilmiyorum zaten bir sürü beceri temelli koydum. Bence bunları da verilecekler arasına koymalıyım. Sonuçta artık yedi B yani yediye geçiyoruz.
Bence şu beşinci sınıfınkini kesinlikle, yani arkadaşlar konu anlatımı olduğu için bu da yani verilecekler arasına giriyor. As, a, ayrıca kime vereceğimi sorarsanız yani kuzenlerime yok. Kuzenleri değil de yani arkadaşlarım, yani benden küçük arkadaşıma falan. Kardeşimin kitaplarını ayırıyorum. Arkadaşlar ben bir de birkaç kitaplarımı bulamadım. Birkaç kitabımı kaybetmişim şu an, yani evde bulamıyorum, kesin diğer kitaplığımdadır. Word Bank bence kalsın. İngilizce'de Ayşe Barut hocama da buradan gene selamlarımı gönderiyorum. Eh, onu da kısa kaldıracağım çünkü İngilizce ezberlemem gerekiyor. Öğretmenimiz İng- yani sözcük, yani sözcük dersine çok önem veren bir insan. Şöyle bunları da sekreter dosyalarım, A dörtlerim sekreter dosyalarım üzerine koydum. Buradan iki defter var. İki defter de ben gene e, diğer dosyanın üzerine koyuyorum. Buradan bence çok kitap kalmadı yani bittiler. Bu da geri dönüşümlük artık bence. Okuma kitabı ama ben yani arkadaşlar ben yani kötü olay ok- olan oku, okuma kitaplarını sevmiyorum. Mesela nasıl ben bu sınav kitaplarını okumaktan aslında bu zorunlu olarak girmiştik. Fatma Hoca ve Betül Hoca bizi seçmişti. Ondan dolayı girmek zorundaydık. Girdik. Ee, çok kötü bir gündük aslında. O gireceğimden bir gün önce babam falan karantinadaydı. Ama sorun değil yani çok şükür o günleri atlattık. Bu da buradan Fatma Fatma Bağ'a da böyle sevgilerimi gönderiyorum. Onu çözdürdüğü bir test. O da tabii ki geri dönüşümlük. Şu notlarım da bence ama yok. Ben notlarımı atmayacağım. Çünkü arkadaşlar bunlar ileride çok işime yarayacak. Notlarıma ben kıyamam. Yani o kadar parmaklarım şiş yazmışım. Ee, ondan dolayı ben kardeşimin kitaplarını falan birleştiriyorum. Ve verecekleri de göstermiş oldum arkadaşlar. Sizinle birlikte bu işi bitirmiş olduk. Kitaplıklarımı düzenledik. Bir sonraki videoda artık diğer kitaplığımı düzenleriz. Aslında arkadaşlar ben diğer kitaplığımdan çok korkuyorum. Çünkü şimdi onun içinden neler neler çıkacak cidden ben bile bilmiyorum yani. O zaman hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Hadi bir sonraki videoya görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.